Paylaşımımıza devam edelim. Evet, Nüfus Vatandaşlık Genel Müdürlüğümüzün bir paylaşımı var. Şimdi Twitter'da bir oluşmuş bir algı var. O da şu şekilde, özellikle örnek vereyim. Bazı paylaşımlarda insanlar algı oluşturmak adı altında yalanlar söylüyor. Elçin Sangu isimli vatandaş, herkes adreslerini kontrol etsin. Mesela şu an, tabii tabii tabii, şu an geçen seçimde aynı adreste olmama rağmen bugün yaptığım kontrol sonucunda yokum.
Bir dizi oyuncusu değil mi?
Bununla ilgili olarak Nüfus Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nün resmi Twitter hesabından hanımefendiye bir cevap verilmiş. yirmi dokuz üç iki bin on dokuz tarihinde elektronik imza ile adres değişikliği yaptığınız anlaşılmış olup adres kayıtlarınızla herhangi bir sorun bulunmamaktadır. Ayrıca adres bilgilerinizi adres nüfus vatandaşlık nokta gov nokta tr üzerinden kontrol de edebilirsiniz.
Şimdi e, Kemalettin, artık e, iletişim çağında yaşıyoruz. Hiçbir yalan çok uzun süre yalan olarak kalmıyor ve etkisi olmuyor. Şimdi bu hanımefendi bu tweet'i attı. Hemen gördüğün gibi sen de söyledin.
Hanımefendi dokuz bin paylaşıma, yani korkunç bir şekilde çığ gibi büyümüş yani bu.
Devlet ha, dokuz binde paylaşım var.
Bir aslında bir algı üretiliyor burada.
Bu algıyı aslında ilk üreten kim? Ruhat Mengi.
Evet.
Ee, hatırlayalım. İlk o bu tweet'i atmıştı. Doğru olmadığı ortaya çıktı. Biz Ruhat Mengi'yi nereden hatırlıyoruz? yirmi dört Haziran seçimlerinde de şunu iddia etmişti. C H P'ye oy veren vatandaşların vurduğu mührün bir süre sonra uçtuğunu ilan etmişti.
Uçtuğunu, uçan mürekkepli olduğunu.
Ee, ne diyelim, Allah akıl fikir versin. İşte ama artık dediğim gibi hiçbir yalan uzun süre yalan olarak kalmıyor. Hemen kendilerine yine Twitter mecrasından gerekli cevap veriliyor.
Hemen hemen kendi paylaşımından, kendi paylaşımından yaklaşık bir saat sonra Nüfus Vatandaşlık Genel Müdürlüğü tarafından demek ki Sayın Elçin Sangu ile ilgili araştırma yapıldı. Yapmış olduğu paylaşımın yalan olduğunu, kendi e-devlet şifresiyle, elektronik imzasıyla bu pay- kendisinin adresini değiştirdiği gösterildi.
Kendisinin adresi değiştirdiği.
Sıradaki paylaşımımıza devam edelim. Evet. Notu aynen aktarıyorum. Parantez içerisinde komşum. Canım Ekrem abim. Ben şehit oğluyum. Annem Akbil için seksen beş lira verdi ama senin sayende elli lira ödeyeceğim. Kaldı otuz beş liram. yirmi lirasını sana gönderdim. on iki nokta yirmi beş lirasıyla da defter alacağım. Abi hakkını helal et.
Yani e, diyecek bir şey yok. Şimdi bakın, sosyal medyada böyle binlerce hesap var.
Evet.
Hepsi bu seçim öncesinde açıldı. Algı yapıyorlar, algı üretiyorlar. Ya zaten şehit yakınlarına ulaşım ücretsiz, Akbil ücretsiz. Ee, ne diyor orada? Senin sayende diyor elli lira oldu. Hayır, onun sayesinde değil. İstanbul Büyükşehir Meclisi'nin kararıyla kırk liraya düştü Akbil bu arada.
Evet.
elli lira da değil, kırk liraya düştü.
Bakın şehit yakınlarını bile kullanıyorlar. Öyle bir projeden bahsediyoruz. Öyle bir kampanyadan bahsediyoruz.
Şimdi Taner Yolcu dikkat ederseniz algıyı kurarken şunu yapmış. Notu aynen aktarıyorum.
Notu aynen aktarıyorum diyor.
Çünkü bunun altında kalacağını biliyor.
Şimdi bu Taner Yolcu gerçek bir kişi mi onu bilmiyoruz. Ben bir araştırma yaptım. Kendisinin yakın dönemde bütün tweetleri silinmiş.
Evet.
Daha öncesindeki tweetleri silinmiş. Ee, yani buradan böyle dediğim gibi binlerce hesap var ve sürekli algı üretiyorlar. Bir mağduriyet edebiyatı yaratıyorlar. E peki şunu sormak lazım. Siz C H P olarak hazineden yüz yetmiş sekiz milyon lira hazine yardımı aldınız değil mi? Çok kısa bir süre önce. E peki sizin bu adayınızın çok zengin olduğu zaten ortaya çıktı. Hafta içerisinde hatırlayalım. E Beylikdüzü'nde bir A V M'ye ortak ve diyor ki kendi ifadesiyle videosu var. Benim diyor Beylikdüzü'nde daha diyor çok fazla diyor ortaklıklarım var diyor. Allah daha çok versin Kemalettin.
Evet.
Babası Balıkesir'de babası adına büyük araziler kapatılmış. Bunların hiçbirini yalanlamadılar. Yine Beylikdüzü'nde çok fazla gayrimenkul olduğu söyleniyor. Siz şimdi böyle bir e, isme sözde para topluyorsunuz. O da ayrı bir şeydir. Galiba on milyon lira kadar da bir para toplamışlar. E, yani algının kralı budur işte. Yani e, niye para topluyorsunuz? Niye şehit yakınlarını dahi böylesine ucuz bir provokasyona alet ediyorsunuz? Ya biraz e, bu milli ve manevi değerlere, toplumun genel ahlak e, yargılarına aykırı hareketlerde bulunmamak lazım. Bir seçim kazanmak için bu kadar yalanı üst üste getirmeyin. Toplumun sinir uçlarıyla oynamayın.
Bir önceki tweetle baktığımızda ikisini de, her ikisi de aynı şekilde toplumun sinir uçlarına dokunacak şekilde bir algı içeriyor.
Yani sahte bir hesap, şehit yakınları kullanılıyor ve bir mağduriyet yaratılmaya çalışılıyor.
Yani öncekinde bir e, dizi oyuncusunun, devamında ise bir artık e, hesap bu kullanan kişinin e, gerçek bir hesap mı yoksa bir fake bir hesap mı onu bilemeyeceğiz ama her ikisi de aynı şekilde seçimle alakalı biri devlete saldırıyor, bir kendisinin mağdur olduğunu söyleyerekten toplumda bir infial uyandırarak herkesi adreslerini kontrol etmeye davet ediyor. Diğeri ise bir şehit yakını olarak kendini, kendini değil de aslında profesyonel biri olarak görüyorum ben onu. Çünkü notu aynen aktarıyorumla başlaması tamamıyla ha, hayır, gerçek bir kişi olabilirse bile cümlenin başına çok güzel başlamış.
Tabii tabii. Gerçek bir kişi olmayabilir. Yani bakın onun altını çizelim.
Notu aynen aktarıyorum. Yani bu benim değil, bana gelen bir beyan.
Yani Ekrem abisinin on iki nokta yirmi beş kuruşa ihtiyacı mı var? O ayrı bir tartışma konusu.
Evet. Sıradaki paylaşımımıza devam edelim. Evet. Yine sosyal medyada, e, Twitter'da özellikle çok takip edilen hesaplardan Müthiş Kapak isimli hesap. Şimdi C H P'liler, H D P'liler İstanbul Havaalanı'nda uçak saatlerinin gelmesini beklerken çayını kahvesini yudumlayıp oturdukları yerde telefonlarını şarj edip Erdoğan'a hırsız, diktatör vesaire diye tweet atacaklar, öyle mi? Onlar çalacak, AK Parti yapacak demiş ve İstanbul Yeni Havalimanı'nda bulunan vatandaşların hizmetine sunulan, işte e, telefonlarını şarj edebilmesi için hem priz hem U S B girişleri, bunlarla ilgili sağlanan imkanları, teknolojik imkanları, kolaylıkları dile getirmiş. Bununla ilgili düşüncelerinizi Zafer Bey.
Şimdi ben havaalanını e, galiba beş altı kez kullandım, yeni havalimanını. E, ben gerçekten gurur duydum. Yani ya bizde bir tuhaflık var, biz böyle bir hizmetle gurur duyuyoruz. Ya da onlarda bir tuhaflık var, onlar gurur duymuyorlar. Tersine karalamaya çalışıyorlar. Ya gerçekten e, sadece norm, bırakın C I P salonlarını, V I P salonlarını, normal salonlardaki kalite ben dünyanın hiçbir ülkesinde olduğu kanaatinde değilim. E, bir gidin görün derim. Bir de iki gündür şunu yapıyorlar Kemalettin. Ha bir rüzgar muhabbeti.
Rüzgardan dolayı.
Şimdi e, açıklama yaptı e, Türk Hava Yolları da. Bakın ayda otuz iki bin uçak iniyor oraya. Çorlu'ya son bir ayda iki ya da üç tane uçak yönlendirilmiş. Niye? Or- ortalama ne? otuz iki binde bir. Dünyada bu tip durumlardaki yönlendirme ortalaması ne? Yüzde iki. Şimdi bunu sosyal medyadan yayıyorlar işte. Biz söylemiştik oraya havalimanı yapmayın diye. O rakam burada yok şu an. Sadece geçen yıl İstanbul Atatürk Havalimanı'nda hava muhalefeti sebebiyle başka havalimanlarına yönlendirilen uçak sayısı bunun kat be kat üstünde. Hani bir şeyi kötülesinler de karalasınlar da nasıl olursa olsun ama alıcıları çok. Az önceki o yalanların nasıl alıcısı çoksa bu yalanın da alıcısı maalesef çok. Ben sadece şunu söylüyorum. Bu havalimanıyla gurur duyun. Gerçekten söylendiği gibi dünyanın kıskandığı bir yatırım, dev bir yatırım.
Peki İstanbul, İstanbul Havalimanı'nın Türkiye'deki tüm vatandaşlara zararı ne? Aslında bu hava, havalimanından dolayı kimler zarar ediyor?
Hiçbir zararı yok. İşte onu bir sorgulamak lazım. Ee, niye insanlar Avrupa Birliği'nden en önemli ülkesi Almanya bu havalimanından rahatsızlık duyuyor? Bunu söylediğiniz zaman da burada e, kendilerince dalga geçiyorlar. Almanya bizi niye kıskansın? Ya işte söylenecek çok şey var da neyse programımızın konusu değil. Onu ayrıca o havalimanını e, konuşursak eğer bir gün orada rakamlarla anlatırız.
Evet, sıradaki paylaşımımıza devam edelim. Evet, yine Canan Kaftancıoğlu'nun bir paylaşımı var.
Ya bir Twitter fenomeni kendisi ya. Canan Hanım Twitter fenomeni.
Ya şöyle, az evvel bir cümle kurdunuz.
<laughs>
Dediniz ki Canan Hanım'ın Twitter hesabını biraz deştiğimizde öyle şeyler çıkıyor ki hatta deşmeye gerek bile kalmadı. Şimdi yine bir C H P seçmeni olduğunu tahmin ettiğimiz, öyle e, söyleyeyim. Bir paylaşım var. Senin seçmen kitlenle operaya giden insan profili arasında bir yüzyıl kadar fark var. Ne cesaret. Opera izlemeye giden Binali Yıldırım'ı şok eden slogan.
Evet.
Sizin de bildiğiniz üzere bu hafta Sayın Binali Yıldırım İstanbul'da bir operaya gidip e, katılmıştı. Orada C H P'li bir kesim tarafından protesto edilmişti. Binali Yıldırım da onları kucaklayarak, alkışlayıp kendilerine bir e, tepki tepkiden ziyade bir hoşgörüyle yaklaşmıştı.
Devamında Canan Kaftancıoğlu'nun bir paylaşımı var. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nu adını kullanarak sizleri arayıp bağış isteyen dolandırıcı ve istismarcılara itibar etmeyiniz. Evinize gönderilen ödemeli kargoları kabul etmeyiniz. C H P Genel Merkezi'nin bildirdiği hesaplar dışında kesinlikle bağış yapmayınız.
Evet.
Şimdi ben burada şunu dile getirmek istiyorum. Bir tarafta C H P seçmeninin elit, bilinçli, her şeye hakim olduğunu söyleyen bir paylaşım. Diğer tarafta C H P il başkanının C H P'li vatandaşların kandırılma ihtimaline binaen yaptığı bir paylaşım. Şimdi burada iki türlü sizden sorum olacak. Bir, Ekrem İmamoğlu'nun bu seçimde bağışa neden ihtiyacı var? Cumhuriyet Halk Partisi seçime giriyor diye devlet desteği almıyor mu? İkinci sorum ise Binali Yıldırım'ı burada aşağılamaya kalkan bir seçmen var. Seçmenden ziyade bir vatandaş var burada. Bu yaklaşımı nasıl görüyorsunuz?
Şimdi asıl trajik olan şey ne biliyor musunuz? Orada e, Binali Yıldırım'ı protesto edenlerin o opera gösterisini izledikleri salon var ya, Haliç Kongre Merkezi sanıyorum.
Evet.
Ora <laughs> AK Parti döneminde yapıldı ve o kimliğe büründürüldü. Yani çok övünüyorlar ya, diyor ya aramızda yüz yıl fark var diye. Ya daha bundan on yedi yıl önce, on beş yıl önce, hatta on yıl önce sizin o düzeyde bir opera temsili izleyebileceğiniz bir salon bile yokmuş. Kim yapmış o salonu? Çok eleştirdiğiniz, aramızda yüz yıl fark var dediğiniz AK Parti yapmış. Hani insan bunu söylerken aslında utanır ama e, ne diyor? Senin seçmen kitlen ne diyor? Operaya giden insan profili arasında bir yüzyıl kadar fark var. Bence e, iki yüz yıl kadar fark var aralarda. Niye diyeceksiniz? Bunlar dünyayı e, inan yüz yıl, yüz elli yıl öncesinin e, düşünce kalıbıyla okumaya, yorumlamaya çalışıyorlar. Çok enteresandır. E, yani bakın orada ne diyor? E, gerçek bir kişi mi bilmiyorum. Muhtemelen gerçek kişidir çünkü bunlardan çok fazla var.
Evet.
Bu, bu tiplerden, bu insanlardan çok fazla var. Bunlar işte Kemalettin kimdir biliyor musun? AK Parti'ye oy veren seçmeni, daha doğrusu Türk milletini göbeğini kaşıyan adam diye aşağılayanlardır. Bidon kafalı diye aşağılayanlardır. Bunları dile getiren e, sözde köşe yazarlarını her sabah büyük bir aşkla okuyup onları R T edenlerdir. İşte bunların dünyayı algılaması bu. Dünyaya böyle çok dar bir çerçeveden ideolojik ön yargılarıyla bakıyorlar. Ve e, ne diyor bakın orada, diyor ki senin seçmen kitlen diyor operadan anlamaz diyor. Ya senin opera izlediğin salonu o eleştirdiğin e, adayın partisi yapmış.
Kişi yaptı.
Zaten Sayın Cumhurbaşkanı da galiba öyle bir açıklama yaptı. Orası dedi İzbe bir yerdi. Hayvan kesiyorlardı orada dedi. Biz orayı aldık, böyle e, temsillerin yapılabileceği örnek bir yer haline getirdik dedi. E dönelim şimdi ikinci tweet de aslında onu çok destekleyen bir şey. Sen de ifade ettin. Hep kendilerini nasıl gösteriyorlar? Bizim seçmenimiz eğitimli değil mi? Bizim seçmenimizin okuma yazma oranı çok yüksek. İşte biz ha ne diyorlar tırnak içerisinde biz koyun değiliz diyorlar değil mi?
Bilinçli.
Ya şimdi bir taraftan bakıyorsunuz kampanya başlatıyorsunuz adayınıza bağış toplamak için, o ayrıca tartışılır. Bir taraftan da diyorsunuz ki dolandırıcılar işte kimseyi kandırmasın, bizim adımıza para toplamasın. Ya ibretlik bir durum, skandal. Sen de söyledin, az önce biz de vurguladık. Ya şimdi sizin adayınızın, e, müteahhit kendisi, Allah daha çok versin, Beylikdüzü gibi İstanbul'un en önemli rant merkezinde beş yıl belediye başkanlığı yapmış. Hafta içinde görüntüler ortaya çıktı. Diyor ki oradaki bir A V M'ye, bu arada o A V M'ye de e, kanunu değiştirerek, imar planlarını değiştirerek içki ruhsatı alıyor kendisi, C H P'nin İstanbul adayı.
Doğru, basında da yer aldı bu.
Ha, diyor ki ben o A V M'ye ortağım diyor. E, babasının Balıkesir'de çok geniş arazileri kapattığı, çok yüklü miktarlarda paralar harcayarak oradan arazi aldığı ortaya çıkıyor. Onu da niye yapıyor onu da söyleyeyim. Yine bu hükümetin yaptığı İstanbul-İzmir otoyolu. O bölgedeki bütün arsa fiyatlarını üçe dörde katladı. Yine rant, Kemalettin. Rantı elde etmek için orada da yine böyle bir atraksiyonda bulunmuşlar. Benim diyor Beylikdüzü'nde diyor birçok yerde ortaklığım var diyor. Ya şu servetin boyutuna bakar mısınız? Şimdi sonra siz insanlardan on lira yirmi lira para topluyorsunuz. Ne için? Bu adayın kampanyasına destek. E peki kardeşim, hazineden siz parti olarak yüz yetmiş sekiz milyon lira kısa bir süre önce para aldınız. Bu parayı ne yaptınız? E adayınız zaten ayrı bir kampanya yürütüyor. E belli, hiçbir para sıkıntısı yok. Şimdi oyun içinde oyun. Yani bütün bunlar bunu gösteriyor.
Bir mağduriyet e, oynama adı altında mı yapılıyor bu para toplama kampanyası?
E tabi şimdi bir mağduriyet yaratmaya çalışıyorlar. İşte sözde C H P'nin adayı mağdur edildi. E, e peki kardeşim, baştan beri konuştuğumuz şeye geliyoruz, noktaya geliyoruz. Kim mağdur? Asıl mağdur kim? Burada otuz bir Mart akşamı ilk sonuçlar açıklandığında yirmi dokuz bin farkla öndeyim diyen sizin adayınız değil miydi? E sonra o aday oyların yüzde onu sayıldıktan sonra, yeniden sayıldıktan sonra sandıkların aradaki fark on üç bin yedi yüz yirmi dokuza indi. Yani on altı bin oyun çalındığı, Binali Yıldırım'a verilen on altı bin oyun çalındığı ortaya çıktı.
Bu yüzde onluk bir araştırmada.
Heh, yüzde onu ve bu hafta içerisinde Kemalettin aslında Binali Bey önemli bir açıklama yaptı. Bu haber bombardımanında o dikkatlerden kaçtı. Dedi ki sandıkların İstanbul'da oyların tamamının sayılması C H P'nin itirazı sonucu reddedildi. Şimdi C H P oyların tamamının sayılmasını kabul etseydi seçim yenilenmeyecekti. Bunun da altını çizelim.
Orada çok önemli bir nokta var. Ee, onu da ben dile getirip o şekilde size sorayım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ilgili olarak Cumhuriyet Halk Partisi oyların tamamının sayılmasına ilişkin red talebinde bulundu.
İstanbul'daki seçim yenileme kararı çıkınca tüm İstanbul'u iptal edilsin diye, ilçe belediyeleri iptal edilsin diye tekrardan başvuruda bulundu. Bu nasıl bir çelişki?
Bu çok derin bir çelişkidir. Bir kere yasal başvuru tarihini kaçırdılar. Hiçbir ilçede seçime itiraz noktasında bir girişimleri olmadı. Bir ilçede galiba Sancaktepe'de vardı. Onu da hemen genel merkezden gelen talimatla o seçimin yenilenmesi talebini de geri çekiyorlar. Tekrar hatırlatalım. Eğer İstanbul'da oyların tamamının sayılması kararına e, başvurusuna AK Parti'nin C H P itiraz etmeseydi seçim yenilenmeyecekti. Oyların, sandıkların sadece yüzde onu yeniden sayıldığında Binali Yıldırım'ın on altı bin oyunun çalındığı ortaya çıktı. Şimdi mağdur kim? Oyları çalınan mı mağdurdur? Yoksa çalınan oylarla belediye başkanı olduğu iddia edilen kişi mi mağdurdur? Ama algıyı çok güzel yönetiyorlar. Haklarını teslim edelim.
Eyvallah. Kısa bir reklam arası veriyoruz. Reklamlardan sonra karşınızda olacağız. Tweet Dünyası'ndan tekrardan merhabalar. Programın başında söylemiş olduğum et Tweet Dünyası T V adresimize gelen bir paylaşımla devam etmek istiyoruz. Sizden gelen bir paylaşım. Cristiano Ronaldo Filistin'e bir buçuk milyon dolar bağışladı. Evet Zafer Bey.
Şu Ramazan ayında e, gerçekten gözleri yaşartan bir e, hareket. Şimdi Cristiano Ronaldo kim? Juventus'ta oynuyor galiba.
Juventus'ta.
Dünyanın en çok kazanan futbolcusu galiba, Messi ile yarışıyor.
Evet.
Daha önce Filistin halkı için de, İsrail zulmü altında inleyen Filistin halkı için de yine yapmış olduğu yardım kampanyaları, yaptığı açıklamalar var. Hani gerçekten e, insanlık böyle bir şey işte. Hani Müslüman ya da Hristiyan olması çok da önem arz etmiyor. İşte insan, yani Cristiano Ronaldo. E, biz biliyoruz ki İsrail'e gidip bir milyon dolara konser veren sanatçılarımız var bizim. Adam ne yapıyor? İşte Portekizli bir futbolcu şu Ramazan ayında e, bir buçuk milyon dolar bağışlıyor Filistin için. Daha önce yaptığı destek açıklamaları var. Yani İsrail deyince herkes biliyorsun nasıl korkar. İşte bu adam onu yapmıyor. Cesur yürekli bir adam.
Evet.
Ee, ne diyelim? Takdir edelim kendisini.
Biz de kendisine teşekkür ediyoruz. Ee, bu haftalık bizden bu kadar. Sayın Zafer Bey'e de teşekkür ediyoruz. Tekrardan haftaya görüşmek üzere.